Merhaba arkadaşlar. Sazan T V ekranlarına hoş geldiniz. Bugün bir bakalım nasılmış köşemizde hep birlikte nasıl olduğuna bir bakacağımız oyun. Yeni çıkan bir oyun Daylight. Hemen enter diyorum, new story diyorum. Ben de ilk defa sizle birlikte açıyorum. Bir bakalım nasılmış. Korku oyunu arkadaşlar, baştan söyleyeyim. E, oyunun başında korku unsurları hemen başlıyor mudur bilmiyorum ama e, tarza karşı dayanıksız olanlar baştan e, haberdar olsunlar. Belki rahatsız, e, rahatsızlık verici bir görüntü bir şey olabilir, bilemiyorum. Sanmıyorum ya, neyse. Korku oyunlarını seven biri olarak bu tarza pek ısınamadım nedense. Bu tarz dediğim tarz da Outlast tarzı denen tarz. Amnesia tarzı, Amnesia ile başlayan, hatta aslında daha eski de Uzak Doğu oyunları falan vardı eski PlayStation iki döneminde. Neydi? Clock Tower falan vardı mesela. Aslında o tarz, hani daha eski bir tarz. Ama Amnesia ile e, popüler hale geldi.
Ah, good. You've arrived. Sarah, focus. We haven't much time at all.
Outlast'le de zirve yaptı.
They've been busy. They certainly have. Use that machine in your hand to find your way. There's much to see, much to learn.
Hala çıkan oyunlar, bu tarz çıkan oyunlar hep küçük bütçeli oyunlar.
Where am I?
Böyle büyük firmalardan bu tarz bir oyun çıkmadı.
It's been some time now.
Ha, bir kadın.
This place has been waiting for your arrival.
E, eller erkek eli gibiydi ama bir kadını kontrol ediyoruz galiba.
Gather up everything you can. The memories contained within these walls are waiting to be found. Sarah, listen to me. You must succeed.
Sarah. Hmm.
Oh no.
Neredeyiz biz ya? Bu yıl bu tarz oyunlar içerisinde büyük bütçeli olan Bethesda tarafından yapılan, geliştirilen galiba bir oyun çıkacak.
Ah, Sarah, no matter where you go, there you are.
Ee, neydi? The Devil's Within miydi? Öyle bir şeydi. Ee, bayağı e, videoları, oynanış videoları falan tam çözümü değil tabii. Yani normal e, kısa gameplay videoları YouTube'da var. Güzel bir oyuna benziyor. Şu anda cep telefonunun ışığıyla mı yürüyoruz? Kapıyı açamıyoruz herhalde. Yok. Nereye gideceğiz? Ha, telefonda bizim haritamızda var. Şunu mu? Use.
Use the light to find the answers. It will tell you where to look.
bire basınca glow stick. Ha, bu. Ha, bir tane alabiliyoruz. O da bit bitene kadar herhalde. Tamam. Başka alabildiğimiz bir şeyler var mı? Evet. Etrafa bir bakayım.
Bu tarz benim aslında sevdiğim, e, şey vardı eski. Yine PlayStation iki oyunuydu. E, bu neymiş? Haber. Nasıl çıkıyoruz bundan? Loading diyor. Ha, mouse gene sol tuşa basıyormuşuz. Hmm, telefon, arıza, yok bir şey. Resimler. Ee, Fatal Frame serisi vardır arkadaşlar. PlayStation ikide Fatal Frame iki ve üçü oynamıştım ben. Çok güzel oyundu. Onda da e, küçük bir kızı canlandırıyorduk. Ha, bu kaybolan ayak izleri bizim ayak izlerimiz miydi? Geldi görüntü ama o niye kastı bilmiyorum. O kasma size de yansıdı mı onu da bilmiyorum. İnşallah yansımamıştır. Ee, Fatal Frame'de ooo, kapı kendi açıldı. Fatal Frame'de elimizdeki alet bir fotoğraf makinesiydi. Fotoğraf makinesinin objektifinden bakarak hayaletlerin fotoğrafını çekiyorduk. Hmm, burada da yine bir şeyler çıktı. Ne oldu ya? Aa.
The memories will burn into your flesh. Don't let them see.
iki. Ha, ikiye basınca kapatıyor. bire basınca onu tekrar yakıyor. E, o zaman ben geri döneyim. Oradan bir tane daha alayım. Alabiliyor muyum? Ha, dört tane alabiliyormuşum. Daha fazla alamıyorum. Yok, şu anda kapatamıyorum elimdekini. Stick. Bu şey yeşil ışık veren çubuğu adı neydiyse artık. Fatal Frame'de yalnız elimizdeki fotoğraf makinesiyle hayaletlere zarar da verebiliyorduk. E, bu yeni nesil oyunlarda zarar verme yok. Sadece onlardan saklanıyorsunuz falan. O yüzden pek sevemedim zaten. Anneciğim. Tamam, ortamlar güzel, ürkütücü, korkutucu. Tamam, eyvallah da insan şey de istiyor. Ha, kapının bir kanadı. <clears throat> Yani karşısına çıkan düşman her ne olacaksa, hayalet mi olacak artık, yaratık mı olacak, ne olacaksa onlarla kapışabilmek de istiyor. Yani zor da olsa e, kıt cephaneyle, kıt silahlarla, işte bilek gücüyle bilmem neyle onlarla mücadele edebilmek de istiyor yani.
Oyun bende fena kastı nedense. Burada bir kapı var, öbür tarafta da bir kapı var. Hmm. Ne oldu ya? E, telefonun, elimdeki telefonun ekranı saçmalamaya başladı. Şey yapsam mı acaba şurada e, kontrol site değil, grafik ayarlarında bir şeyleri kıssam mı acaba? Nım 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 nım. Şunu mesela. Şunu mesela. Pek bir şey etkileyeceğini zannetmiyorum ama. Hmm. Bu oyunun bir an önce Türkçesi de çıksın ki e, neredeyiz, ne, nerenin içindeyiz, buraya niye geldik, burada ne arıyoruz, onları falan da bir öğrenelim yani.
They wither in flame, Sarah. Use it to your advantage. They will not harm you if you do.
İki. E, bunu niye yaktım? Ha. Şşt, içinde biri var mı? Kalkacak mısın? Kalk bakalım. Burada kullanamıyor muyuz bunları? İşimize yaramıyorlar mı? Şeyler güzel. Hani gerçekten grafikler, görüntüler falan bayağı etkileyici, gerçekçi. Çok fazla kapı var. Nereye gitmemiz gerektiğini bilmiyoruz. Ne aradığımızı bilmiyoruz. Direkt başladı oyun çünkü. Işıklandırma da fena değil. Karanlıkta karanlıkta yürüme üzerine oyunlar. Bazen hatta takıldığınız zamanlar bu tip oyunlarda uzun yürüyüşler yapıp <laughs> karşınıza hiçbir şey çıkmadan, nereye gideceğinizi bilmeden e aç. Heh. Arkasından çekilmem gerekiyormuş açması için. Şimdi o kapı büyük bir kapı. Oraya gitmeyeyim. Az önce girmediğim bir yer vardı şurada. Ay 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 ne kadar da kibar koşuyor.
I know there's somebody here.
Orada biri olduğunu biliyorum diyor. Çekmecelere falan bakamıyor muyuz? Bakamıyoruz. Ne oldu ya? Ben buradan girdim. Burası kapalı. Aynada kendimizi gör... Ne oluyor? Sesle korkutmayın beni. Aa, aynada kendimizi görebilseydik iyi olurdu aslında ya. Çekmeceler boş. Birçok oyunda bu yok. Yani aynada kendini görme çok oyunda yok. Halbuki zor bir şey olduğunu zannetmiyorum. Yani eski iki bin üç iki bin dört yılında çıkan oyunların bile çoğunda vardı. Orada kırmızı bir ışık görüyorum ta ötede. Galiba bu tarz oyunlar şeyle başladı. Amnesia ile de değil. Amnesia'dan önce Penumbra diye bir seri vardı. Daha çok adventure tarzı bir seriydi o ama hani en azından birinci kişi kamerasıyla oynadığımız, e, içinde korku öğeleri falan da olan, yine saklanmalı maklanmalı falan bir oyundu, bir tarzdı.
I know there's somebody here.
Bu ne ki? Ha, bir şey, kağıtmış, aldım onu. İçeriye cik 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 cik. Neyse. <laughs> İnsan korkunca saçmalar. Normaldir böyle şeyler arkadaşlar. Gerçi daha korkmuş değilim ya. Bu benim doğal saçmalamam yani.
Oh God, what's that?
Böyle kapıları açıp duracak mıyız ya? Orada kelebekler melebekler. He. Ha, burada bir şeyler yok mu? Yok. Ben şimdi, e, elimde tuttuğum kameradaki haritada başladığım yere geri mi dönmüş oldum ben şimdi?
Oh my God.
Bir dakika. Ne oluyor ya? Nereye gittiğimi göremiyorum ki. Ha, evet, geri dönüyorum. Şimdi bu tarafa. Bu tarafa gitmem lazım. Ve sola dönmem lazım. Evet. Öbür taraflara gitmişim çünkü. Buradan devam edeceğim ileriye doğru. Gitmediğim tek yer orası gözüküyor haritaya göre. Ha, orası da kapalı.
Ee, burası da kapalı. Böyle gideyim. Şu anda telefona baka baka gittiğim için karşıma hö diye bir şey çıksa fark etmeyeceğim için korkmayacağım da yani. Ee, burası da kapalı. Allah Allah. Burada benim belki de bir şey bulmam gerekiyor da bulamadım. Yaklaşıyorum, yaklaşıyorum. Ha, buraya bakmıştım. <clears throat> Buranın sonunda bir şey mi var? Ha, bu kapıdan devam etmemiştim. Tamam. Ne çıkacaksa buradan sonra çıkacak. Okey, hadi. Öcü, o karşıdaki ne? Vay. Super, ben Supernatural seyreden adamım ya. Beni korkutamazsınız böyle şeylerle. O ne ya hakikaten? Resim ama fosforlu. Kayıt şeyi mi bu? Ha, Silent Hill'deki gibi. Yo, ne bu? It's locked. Ha, büyüyle kapatılmış. Tamam. Supernatural'da ne yapıyorlardı? Tuz. Tuz getirin. <laughs> Sülfür var mı etrafta? Bu arada Supernatural dizisini seyretmiyorsanız seyredin arkadaşlar. Güzel dizi. Eğlenceli bir dizi. Nanand. Şş, o haplar ne bakayım öyle? Buradan mı devam edeceğiz? Yo. Allah Allah, o şununla ilgili bir şey var kesin de. Locked.
God, please.
Please. Ne, neye basacağız? Bir. Ah, bire basınca bunu yakıyordu ya. Acaba bu şey yeşil ışık veriyor ya. Böyle ultraviyole mor ötesi falan. Zaten ultraviyole mor ötesi demek galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Neyse. Ultra red kızıl ötesi. Heh. Ee, bir şeyler duvarlarda öyle yazılar mazılar falan gösteriyor mudur acaba? Normalde bu sönükken göremeyeceğimiz şeyler. Ben her yere girdim çıktım. Ha, buraya girmemişim. Uuu, tuvalet.
Bu bulunduğum bina neymiş ki? Yani okul mu? Hastane mi? Bu kapı şey kötü olmuş yalnız. Biraz fazla yaklaşınca kapkaranlık oluyor. Ha yok, mantıklı. Telefonun ışığı, telefonu bir yere değdirdiğiniz zaman bir yüzeye ışığı karardığı için hiçbir şey göremezsiniz tabii. Karanlık olur. Normal. Mantıksız değil. E yine kaldım. Ben tabii işte böyle oyunlara alışık olmadığım için. Kaldım yani. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Ah. Bu tarz oyunları sevenler eminim bayıla bayıla oynayacaklardır da ben devam edeceğimi pek sanmıyorum. Şurayı açıyor mu? Açıyor. Ha, burada bir not. Tabii bu notları okumak lazım da işte Türkçe olması lazım. Keşke olsa. Artık oyun da sıkıldı. Öyle korkutucu morkutucu sesler de çıkmıyor artık. Sağdan soldan. Yalnız bu elimdeki gene bitti. Üç tane kaldı. Ben onu gereksiz yere yakarsam biter tabii. Şu kapıdan geçmiş miydim? Hmm, tuvalet. Kapı.
What was that?
Nerede bir şey gördün? What was that? Sinek vızıltısı gibi bir ses çıkıyor da. Notalı uçan bir sinek var herhalde burada. Mü- müzik kulağı olan bir sinekle karşı karşıyayız arkadaşlar. Evet, bu beni korkuttu. <laughs> He diyorsun da, aa gördüm seni. Bundan kaçmam mı lazım, ona doğru mu gitmem lazım? Orada havada bir şey gördüm de. Evet, sesler değişmeye başladı. Çok koşunca yoruluyor mudur acaba? Kız, topuklu ayakkabı var senin ayağında kız. Aa, ayakları da yok. Galiba biz hayaletiz direkt. Havada, havada yürüyoruz, uçuyoruz, süzülüyoruz. Başladığım yere geri mi döneceğim ben? Ne yapacağım?
Burası kapalı. Buranın paralelinde şu taraf mı? Evet, pardon. Bir yer daha var. Orası da kapalı o zaman. Ha, bunun önü kapalı zaten. Şurada bir kapı var. E, burası da kapalı. Aslında şunları çekebilmesi lazım. Yani tutabiliyorsa. Aa, burada bir kapı var. Benim açtığım kapılar sonradan kendi kendine kapanıyor mu ya? Ha yok. Buraya ge- gelmemiştim. İlk defa geliyorum. Evet. Nihayet ilk defa geldiğim bir yer buldum. Ya bu oyunları oynama konusunda biraz özürlüyüm arkadaşlar. Kusura bakmayın. Siz daha düzgün oynarsınız.
Ah, I see it. They've revealed the sigil. Reclaim it and bring it to the gateway.
Burada bir şey yok. Geri dön. Şöyle tırsınç bir şey çıksa da boş boş şey yapmasam, size en azından bir şeyler göstermiş olsam. Bunun içi boş mu? Boş. Koştum koştum koştum. Hala bir şey çıkmadı.
The...
Ha, bak o işaretten burada da var. Puzzle mı çözeceğiz acaba? Oha, burada tavanda falan da var. Bu bence bir kroki olabilir. Bunu bak ezberle, bizim vücudumuza da kazıyalım. Kaçmamızda faydası olur. Kroki olabilir bu. Bulunduğumuz yer hapishane falansa. Aa, havada duruyorlar. Yer çekimi falan hak getire yani. Neyse, tamam. Güzel. Şuradan bir şey alabiliyor muyuz? Dolaptan alamıyoruz. Ha, tuttuğum şeyde, telefonda da burada bir yıldız gibi bir şekil belirdi. Az önce gittiğim kapalı olan, burası kilitli diye, diye, dediği yerde de kilit amblemi gibi bir amblem var. Ama M'ye niye basmıyorum ki ben? M harita değil mi? Ha, <laughs> M harita olup da işte telefona yakından bakıyormuş, buymuş yani. Onu zaten görüyoruz. E düğmeye mi basacağız? Şimdi ne yapmamız lazım? Allah'ım, hiçbir fikrim yok. Ha, use. Oyuncak ayı.
Oyuncak ayıyı aldık. Bir şeyler mi hatırladık?
Began with infection. A black veil of sickness, disease, and despair, sudden and swift.
Infection mı? Enfeksiyon, bir hastalık hastalık bir şeyden bahsediyorlar ama. E bu ayıyı ne yapacağız ki şimdi? Aa, ortam değişti.
What hell?
Aa, Silent Hill'e bağladı oyun. Müzik, müziklerde de biraz Silent Hill havası var.
Can it be? I see you.
Aa, biraz orada dolaşsaydık ya, o taraf. Gittiğimiz o paralel evren daha şeydi, enteresandı. Neyse, oyun ilginç. Oyunu oynadıkça nasıl oynamanız gerektiğini herhalde çözeceksiniz. Ya da e, tam çözüm oynanış videolarını falan izleyeceksiniz artık.
I know there's somebody here.
Bilemiyorum. Yani bu tarzı sevenler ya da alışkın oldukları bir tarzsa zaten biliyordurlar ne yapmaları gerektiğini. Ben bilemiyorum. Ben burada kaldım. Şurada bir ışık var. Oraya doğru gideyim. Yardırayım. Orada da bir şey yoksa ki yok. Kelebekler var. Işığı gören toplanmış. Neyse arkadaşlar. Bu kadar olsun. Yani oyunun, bu tarz oyunların zaten oynanışında böyledir. Garip sesler duyarsınız. Bir şeyler toplarsınız. Heh, orada bir hayalet görür gibi olduk. Öö dedi bize, göründü, kayboldu. Ee, neyse, Türkçe olsa belki biraz daha devam ederdim. Anlardık en azından nereye gideceğimizi, ne yapacağımızı. Neyse. Şimdilik bu kadar olsun. Bir bakalım nasılmış köşemizde. Kısaca bir baktığımız oyun Daylight. Yeni çıkan bir oyun. Bu tarz oyunları seviyorsanız alın oynayın arkadaşlar. Benden uzak dursunlar bu tarz oyunlar. <laughs> Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.